Burada
Bu bütün bu şeylerin hareketlerini vereceksiniz değil mi daha sonra?
evet.
Yani bunlar düzelecek.
Evet. Düzelir. Ailelerle konuşurken hep aynı şeyi söylüyorum. Düzelir ama düzelmez.
Hı hı.
Şöyle açıklayayım. Düzelir. Evet. Ben dikkat ederseniz bahsettiğim hep şey bazı kasların bozuyor uzamış, bazılarınki kısalmış gibi anlatıyorum. Şimdi kas yapılan çalışmalara adapte olan bir şey. Burayı kuvvet çalışıp buraya da esnetme yaparsınız. Bunu biraz daha geriye alıp düzeltebilirsiniz. Şimdi ben yaptığım çalışmalardan dolayı da biliyorum.
Hı hı.
Düzelir, düzeliyor yani. Ama bir branş yapan çocuklarda düzelmiyor bu.
Hı hı.
Çünkü yani olması gerekenden çok fazla ağır çalışmalar yapıyor.
Hı
E şimdi bu yaptığı çalışmalardan dolayı buraya geliyor.
hı.
Anatomi, biyomekanik, fizyoloji dediğim zaman ben iyi duayen antrenör olarak gözükenler bile aynı şeyi söylüyor. Ya biz doktor mu olacağız diye. Sadece doktorlar anatomiyi bilir diye bir şey yok ki. E biyomekanik ben mesela anlatırken hep bunlar ayrı ayrı şeyler gibi konuşuyorum ama mesela bu anatomik yapının biyomekaniği bu.
Hı hı.
Hareketi bu yani. O da neden kaynaklanıyor?
Evet.
Buranın hacmi buradan bir santim fazla. Kasları da halat gibi düşünün. Yani buradaki halatlar gemi halatı gibi. Buradakiler kayık halatı gibi. E, gemi halatı gibi olan kaslar daha erken çekip vücudu bu tarafa doğru götürüyor.
Hı.
Ya bu da biyomekanik konusu. Aynı anatominin, aynı şeyden bahsediyoruz aslında. E, fizyolojide iş güç üretme. Ya o da şu demek. İki tane bacağında her bacağın mesela elli birim güç üretme kapasitesi olsa bu elli birim, bu da elli birim üretirken bu ikisini beraber kullanıp yukarı doğru sıçrasa yüz birimlik iş yapacak. Ama mesela burada elli birim buradan alıyor, on beş yirmi birim buradan alıyor, yetmiş birimlik iş yapıyor. Yani iş derken bu da fizyoloji anlamında söylüyorum.
Tabii.
Yani bu antrenörlere ya da spor eğitiminin içindeki olan insanlara söylediğin zaman şuradakilerin de iki tane derdi var.
Evet.
İki, ne alakası var? Anatomi, biyomekanik, fizyoloji az önce söylediğim gibi YouTube'da da o videolar var. Birkaç tanesini koydum. Adama anlatıyorum.
Hı hı.
Abi hep böyle branşla ilgili şeyler konuşuyorsunuz. Yani bu anatominin hiç önemi yok mu? Biyomekaniğin hiç önemi yok mu diye. Personal trainer işleri falan saçma. Bunlar hep para tuzağı falan diyor. Bu işle ilgili eğitim ne kadar iyi niyetle almış olursa olsun Türkiye'de yok. Ben bunu alıp sizde de yanlış uygulamalar var diye o yanlış uygulamalarla işte böyle ayak tabanı aleti, denge aletlerini aldım.
Hı.
Çünkü düzeltilmesi gereken bir şey de var geçmişten gelen. Mesela ben velilere anlattığım zaman diyorum ki kulüpte çok ağır işler yapıyorlar. O yüzden sağ sol dengesi bozuluyor. Bana diyor ki veliler, ya işte hocam özel antrenörü var. Özel antrenörüne söyleyelim.
Eksik kalan tarafını da o kadar çalıştırsın diyorlar.
<chuckles>
Ama bu da şöyle olmuyor. Şundan dolayı olmuyor. Eksik tarafı da o kadar çalıştırınca bu sefer az önce gösterdiğim iskelet sistemini çok fazla kemikleştirmiş olup kemik yapısını, biyolojiyi bozmuş oluyorlar. Yapı bozulmuş oluyor. Yani şimdi şu sistemi bulan, bakın Athletics Canada diyor. Bu sistemi bulan, bulan demeyeyim de burada bilgi birikimini bir araya toplayıp geliştiren, metot olarak ortaya çıkartan Kanadalılar.
Geliştiren.
O da antrenörmüş. İkinci gün çocuğunu alıp götürmüş oradan mesela. Yani şimdi bir sebebi olmalı bunun, değil mi?
Evet.
Yani baktığınız zaman adı kocaman kulüp yani. Ama şey olarak da baktığınız zaman, yani hem futbol takımına baktığınız zaman hem basketbol takımına baktığınız zaman kendi altyapısından oyuncu yok takımında.
Evet. Evet.
Hadi bunu da geçtim. Kendi altyapısını da yani kendi takımını da geçtim. Süper Lig'de kendi altyapısından kaç tane yetiştirdiği çocuk var? O da yok. Türkiye'de böyle bir eğitim yok. Dikkat edin bir de bütün antrenörler ya da spor organizasyonları işin içindekiler oyunculuktan belli bir seviyeye kadar gelmiş, sakatlanmış, devam edememiş ama sonra kendisi olmuş insanlar. Yani kısır bir döngü var.
Evet.
O kısır döngü öyle kendi içinde devam ediyor. Bu bir iş baktığınız zaman. Yani çocuk ve spor eğitimi bir iş ve bu işin planı da belli, programı da belli, yapılması gerekenler de belli.
Hı hı.
Ama hem Türkiye'de öyle bir eğitim yok. Yani bunu öğrenebilecekleri bir yer yok.
Evet.
Hem de insanlar bildiklerini doğru zannediyorlar. Böyle duayen olarak çok çok iyi antrenör olarak gözüken insanlarla böyle sohbetlere katılıp siz devamlı şunu konuşuyorsunuz. Yani bu çocuk sıçramaya başladığı zaman ne kadar yukarı çıktı? Kaç santim yukarı çıktı gibi konuşuyorsunuz.
Hı hı.
Ama bakmanız gereken bu çocuk değil mi? Yani bu anatominin, biyomekaniğin, fizyolojinin hiç önemi yok mu?
Hı hı.
Psikolojinin hiç önemi yok mu? Yani bu çocuğa bir şeyi nasıl anlatmak gerekiyor? Yani bir çocuğu nasıl motive etmek gerekiyor?
Hı hı.
Şimdi A takım oyuncusu gibi hırslandırmak çocuğu doğru bir şey mi acaba falan diye. Ben böyle sordukça konumuz o değil, konumuz o değil deyip deyip çocuk bambaşka bir şey.
Evet.
Şimdi insan vücudunda dört tane doku var. Yani hepimizde dört tane doku var. Bu kas dokusu var, sinir dokusu var, bağ dokusu var. Bir de üstümüzdeki deri kaplama örtü gibi epitel doku var. Şimdi tendon, ligament, fasya, kemik, bunların hepsi bağ dokuya giriyor. Aslında ayak bileğindeki bağların kopması demek, ayak bütünlüğünü bir arada tutacak yapının bozulması demek. O attığı zaman siz gücü ne kadar arttırırsanız arttırın, o yapıyı daha çok bozacak bir şeye sebep olur.
Evet.
Ve Türkiye'de de oluyor bu. Sakatlığı olmayan çocuk yok. Hesaplaması kolay olsun diye elli kilo diyelim. Şimdi sıçrarken burada minimum otuz kilodan fazla burayı çekiyor. Burası yirmi kilodan düşük kalıyor bu harekette de.
Hmm.
Bu sadece bir örnek olarak söylüyorum. Bunu bütün genelleyebilirsiniz yani.
Tamam.
Bu otuz kiloyla burayı çalıştırmak, yirmi kiloyla burayı çalıştırmak bir gelişim farklılığına sebep oluyor. Büyüme farklılığına sebep oluyor. Aynı şu şeyde gösterdiğim gibi. Şöyle alayım.
Evet.
Mesela bakın burada şeylere, bacak boylarına. Gövdesini sağ tarafa doğru yatırmış olmasına rağmen bu aşağıda. Yani şimdi siz ne kadar duyarlı davranıp ilgilenmiş olsanız da birinci olarak bu sizin işiniz değil.
Evet.
Bunu işi olan insanların organize edip sizi bilinçlendirmesi gerekiyor.
Aynen.
Şimdi şiddeti ne kadar arttırırsanız adaptasyon da o kadar fazla oluyor. Ne kadar yoğun çalışma, ne kadar fazla çalışma yaptırırsanız yıkılma hızı artıyor. Kimin kendi altyapısından yetiştirdiği oyuncusu var? Şimdi baktığınız zaman Türkiye'nin en yetenekli çocukları bu kulüplere akıyor. Hadi Türkiye diyelim ki çok yeteneksiz ama Türkiye'deki oyuncuların çoğunlukla buradan çıkması beklenir.
Evet.
Yani dünya çapında çok yeteneksiz olsak bile Türkiye'deki en yetenekli çocukların aktığı yerdeki takımlardan daha fazla çocuk çıkması beklenir.
Evet.
Mesela böyle Avrupa istatistiklerine bakın. Bu takımların çıkarttıkları hiç oyuncu yok. Ama baktığınız zaman genç takıma kadar en fazla şampiyon olan takımlar bunlar. Baktığınız zaman bu şampiyon olan takımlardan hiç oyuncu çıkmıyor. Şimdi on altı on yedi yaşına kadar çok aşırı yetenekli bu çocuklar da bir iki yılda ne oluyor bu çocuklar acaba?
Ne oluyor?
Yani iki sene sonra ortadan kayboluyorlar. Süre açısından bakalım. Yerlerin aldığı süre turnuva boyunca yetmiş bir dakika toplam.
Hı hı.
Yabancıların aldığı süre üç bin üç yüz seksen yedi dakika. Yani şimdi ne oldu? Genç takımda şampiyon oldun.
Hı.
Bu çocuklar nereye kayboldu? Yani bir de hadi kendi takımını almadın. Sen çok üst seviye bir takımsın. Türkiye'de çok yeteneksiz bir ülke. Yani dünya çapında sporcular çıkartamıyor.
Hı hı.
Ama Türkiye içinde de yok yani oyuncular. Çünkü ana malzeme iş yapamayacak hale geliyor artık. O kadar bozuyorlar yani.
Evet.
Dediğim gibi haftada altı gün, yedi gün çalışma, devamlı maç. on yaşında mesela branşa başlamak için dedim ya on bir on üç yaş.
Evet.
on yaşında o kadar branşla ilgili çalışma buradaki sıçramadaki gibi konulara sebep oluyor. Bu da yapının bozulmasına sebep oluyor. Yani siz dediğim gibi biraz dengeli kalmış.
Evet.
Siz orada sporcu velisi videoları var YouTube'da. Oradan izlediğiniz zaman çok daha iyi anlarsınız.
Hı hı.
Böyle dizler, mekanikleri çok aşırı bozulmuş mesela.